Alevi toplumudur dersek haksızlık etmiş olmayız. En bilinçli kullanacak kesim de o kesimdir. Alevilerin siyasetle ilgilenmesi başka, Alevilerin Aleviliği siyasette kullanması başka. Eğer seçim öncesi biz Nurcular ve siyaset, Nakşiler ve siyaset, Sünniler ve siyaset diye panel yapsaydı birileri, onları eleştirirdik. Ama Aleviler, Aleviler ve siyaset diye panel yaptığı için hoş görüyorsak burada çifte standart vardır. Aleviler, siyasal İslam'a Aleviler karşıdır. Siyasal İslamcı partilere, Türkiye'deki ve dünyadakilere karşıdır. O zaman biz siyasal İslam'a karşıysak, siyasal Sünniliğe karşıysak, o zaman siyasal Aleviliğe de karşıyız. Alevi insanlar, Aleviler tabii siyasetle uğraşacaklar, milletvekili de olacaklar, başka yerlere de gelecekler. Fakat Alevi oldukları için değil, liyakatlarıyla, yetenekleriyle, dürüstlükleriyle oralara seçilmelidirler. Yoksa Alevi olsun, ne olursa olsun, kötü de olsa Alevi olsun anlayışı siyasal İslam'ın başka bir tezahürüdür.
Bu sözlerinize çok karşı çıkan var.
Aleviliği siyasette kullanma.
Onun için efendim karşısınız. Karşısınız. Peki.
<clears throat> Cümlemi bitireyim Ali Bey istersen.
Peki mikrofon, şu sarı mikrofonu arkaya geldi zaten.
Evet.
Tamam.
Evet.
Bir saniye buyurun.
İsmim Erdal Yıldırım, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Merkez Yürütme Kurulu üyesiyim.
Şimdi cümlemi bitireyim istersen. Cümlemi bitireyim.
Hayır hayır, devam edeceksiniz. Ben sadece sizin bu konudaki yani gecikmesin diye görüşünüzü
Öyle mi? Ha, pardon, pardon.
Şimdi hocam, öncelikle buradaki bütün katılımcılara, konuklara ve de ekranları başında bizi izleyenlere gecenin bu saatinde aslında son derece, son derece, evet söyleyeceğim, evet söyleyeceğim.
alayım. Hı. Hızla sadece bu konuyla ilgili görüşünüzü alıp başka konuda geleceğim ben size.
Şimdi Aleviler ve Siyaset Konferansı'nı düzenleyen örgütlere, bilim adamlarına bu eleştirileri yöneltenler Abant platformlarında, yani Fethullah Gülen'in önderliğini yaptığı bir platform toplantıları ile ilgili acaba bu eleştirileri yapmışlar mıdır?
Buyurun.
Evet, yapmışlardır.
Bunu
Yapmışlardır.
siz yapmadınız.
Cevabınız yapmışlardır.
Evet, biz yaptık onu, siz yapmadınız.
Hayır, ben oraya katılmadım. Kendim yazdım. İnternet sitemde de yazdım.
Katılmamış olabilirsiniz.
Çağrılı olduğum halde katılmadım. Yani onun cevabı oysa güzel kardeşim.
Şimdi Aleviler ve Siyaset Konferansı son derece önemli bir toplantıdır. 19-20 Mayıs'ta Ankara'da yapılmıştır. Ve orada Alevilerin mevcut genel seçimleri...
Ya bir dakika. Başka oralara gitmenize gerek yok. Bu toplantının adı şu siyasi seçim meydanının adı Aleviler ve Siyaset ya da Alevilerle Seçim. Eleştirecekseniz beni eleştirin.
Ama yani sevgili Ali Kırca, şimdi bence birazcık da evet seçim meydanına uygun bir formatın yakalanması lazım.
Ben programın adını böyle seçtim ve bu tartışmayı yapıyoruz. Evet.
Çünkü gördüğüm kadarıyla sevgili hocalarımız, bilim adamları vesaire hep de böyle birbirimizi kucaklayacak bir şekilde bir söylemlerde.
Bir tartışma olsun istiyorsunuz.
Yani şimdi hep kucaklandık ama şimdi dönüp yüzyıllarca bir tarihe baktığımız vakit aslında bu kucaklamanın çok hamasi nutuklarla da içerdiğini falan görmeye başladık. Ve biz bunu biliyoruz artık, bilincinde falan olduğumuzu da söylüyoruz. Tam da bu anlamıyla bu konferanslar vesaire düzenlendi. Şimdi tabii bunu söylerken bir iki şeyi söylemeden geçemeyeceğim.
Tam da buna ilişkin olarak şimdi 12 Eylül hukukunun geçerli olduğu bu ülkede halen yaşamın her alanda da kendisini hissettirdiği, bu hukukun hissettirdiği alanda evet, yani bazı Alevilerin deminki bir Tunceli'deki il başkanının ya da ismi zikredilen Timur Ulusoy'un ya da isminin başında dede tırnak içinde ya da Alevi yazar, araştırmacı olan bir takım kişilerin süreç içerisinde Sivas'ta, Maraş'ta, Çorum'da, Madımak'ta, hatta Gazi'de katliamların kanıyla ellerinin halen bulanık olan bir takım yerlerde halen birilerinin olması olabilir. Son derece doğal. Yani buna Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin söylediği çeşitli sözler, çok güzel sözler vardır. Yani evin içindeki düşmandan kork ya da her ağacın kurdu kendi içinde olur diye. Bu tür Hızır Paşalar Pirsultan döneminde de vardı. Daha sonra da vardı. Bundan sonra da olacaktır. Biz bunları falan biliyoruz. Bu anlamda Aleviliği inkar eden, asimile etmek için olabildiğince tüm yöntem ve de faaliyetleri hayatta yaşama geçirmeye çalıştığı bir süreçte kim olursa olsun bunlar, isimlerin başında ne olursa olsun, demin sizin de sevgili Yıldırım'ın da söylediği gibi yol düşkünlerinin bu toplum içerisinde olması, Alevilerin MHP ya da isimlerini söyleyeyim Demokrat Parti ya da AKP gibi partilerde kitleyi temsil eden, toplumu temsil eden bir şekilde yer aldığını söylemek mümkün değil. Bir kere bu doğru değil. Bu hem Aleviliğe hem de Aleviliğe gönül vermiş olan, o inançta olan, felsefede olan, o kültürü yaşayan insanlara da haksızlık. Sevgili Cemal Şener de aslında biraz önce anlatırken Aleviliği anlatmadı. Alevileri anlattı. Yani zengin iş adamını anlattı, fakir işçiyi anlattı ama
Aleviler başka, Alevilik başka.
yani şimdi Alevi inancını eğer bu değerler içerisinde göz ardı eder de sadece insanların ekonomik, sosyal, sınıfsal katmanlar içerisindeki yerlerine bakarsak, evet sevgili Cemal Şener'in söyledikleri doğru. Ama Aleviliğin sevgili Ali Yıldırım'ın da söylediği gibi yaşama bir bakış açısı vardır. Yaşamı algılayışı vardır. Bu sadece Cumhuriyet döneminde de olan değil ki, binlerce yıldan gelen bir yaşamı algılayış şekli vardır. Şimdi Aleviliği bu anlamıyla bu bütünlük içerisinde eğer değerlendirirsek ve bu doğru tavrı koyarsak, o zaman Aleviliğin MHP'de ya da eli kanlı diğer şeylerde halen Alevi toplumuyla yüzleşeme cesaretini gösteremeyen partilerde, kurumlarda yer almasını onaylamamız mümkün değildir.
Cemal Bey.
Yani pardon, bitireyim Cemal Bey, sonra devam edelim. Çünkü o çok konuşuyor.
Ha ben size sonra bir başka vesileyle geleceğim tekrar.
Hayır, ben söyleyeyim, mesela Erciyes kurultaylarında burada son derece Alevi ritüellerin en önemli olanlarından semahla başladı.
Bir saniye.
Bu anlamıyla teşekkür ederiz. Son derece de doğruydu. Ama Erciyes kurultaylarında sahte semah dönmesiyle falan bu işler olmuyor. Bunu söylemek istiyorum.
Anladım. Buyurun.
Şimdi ben şunun altına şunun dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani